Bakın. Tekerleği sıkıştığı için şimdi bir öne manevra hakkınız var. Bir öne manevra hakkını kullanıyor Öykü. Durdu. Şimdi Öykü bir de geri manevra hakkın var. Çünkü öne manevra hakkını kullandın. Ee, bekle. Acele etme. Şimdi arkaya nasıl gideceksin? Bir, bir de geri manevra hakkın var. Ön tekerleğin hala riskli. Öne giderken tam sağlı gittin. Arkaya giderken arabayı düzeltmek için tam sola kıracaksın direksiyonunu. Tekerlekte göstereyim. Evet. Şimdi arabayı düzelteceğim, bırakacağım. Düzelsin, gel. Böyle görüyorsun zaten. Durdur. Fazla gelmiyorsunuz. Fazla geldiğinizde şu ön tekerleğiniz eğer kaldırıma vurursa kalıyorsunuz. Ne yaptı Öykü? Arka tekerleğe sıkıştığı için bir öne bir geri manevra hakkı var burada paralel parkta dubaların içine girince. Öne gitti, ön tekerleği girmedi ve arabası da yamuk olduğu için tam sağlı öne gitti, tam sollu geri geldi. Hakkını doldurdu ve parkını tamamladı. Bu kadar.